Güzide. Canım.
Eşim Güzide Yenersoy'la evliliğimiz, pardon düzeltiyorum, Güzide Özgüder. Güzide Hanım, boşanma davamız bitmeden benim soyadımdan vazgeçti. Ama paramı istemekten vazgeçmiyor. Çocuklarımız da bu dava süresince taraf oldular. Hiçbir baba çocuklarından vazgeçmek istemez. Ben de istemedim. Benim onlardan tek istediğim bu dava süresince taraf olmamaları ve annelerine gösterdikleri saygıyı bana da göstermeleriydi. Ama maalesef çocuklarım benim soyadımdan vazgeçtiler. Annelerinin soyadını almak için mahkemeye başvurdular. Dolayısıyla ben de gereğini yapıyorum. Güzide Özgüder'den olan oğlum Ozan Yenersoy'u ve kızım Oylum Yenersoy'u evlatlıktan reddediyorum.
Merhaba Güzide. Oturmak ister misin?
Yo yo, teşekkürler, böyle iyiyim.
Nasıl isterseniz. Dava konusunda sizi suçlamadığımı biliyorsunuz. Siz gerekeni yaptınız.
Ben bunları konuşmaya gelmedim. Yani beni suçlu bulup bulmamanız benim umurumda değil. Dost olmak gibi bir niyetim yok.
Bunu tahmin ediyorum. Siz kolay affedebilen tiplerden değilsiniz.
Siz öyle misiniz?
Ben de değilim. Ama sizinle barış yapmayı gerçekten istiyorum. Dostluğunuz benim için kıymetli. Düşmanlığınız değil.
Sayenizde hakim değilim artık. Yani bir faydam olmaz size.
Ozan'ın görüntülerini yok etsem
O görüntülerin yok olmayacağını ikimiz de biliyoruz. Yeni dünya böyle bir yer maalesef.
aslında olabilir. Ama yok ettiğime sizi inandıramam.
Oltan Bey, ben biraz önce de söyledim. Buraya sizinle dost olmaya gelmedim. Bir süre için barış yapmak istiyorum. Çünkü bir savaşın içindeyim. Siz de öylesiniz. Tarık beni mahvetmek için sizin 200 milyon dolarınızı tehlikeye attı. Ne kadar öfkeli olabileceğinizi düşünebiliyorum. Bu sebeple size teklifim, bu savaş sürdüğü müddetçe müttefik olalım.
Kabul.
Ben yine de zamanla dost olacağımıza inanıyorum.
Öyle bir şey olmayacak. Çünkü sizin hamurunuz bizim dost olmamıza müsait değil.
Peki, öyle düşünüyorsanız yalnız
Biliyorum. Ozan sizin yanınızda çalışıyor.
tahmin etmiştim. Ozan aleyhimde bir şeyler bulmak istiyor. Ama gerek yok Güzide Hanım. Çünkü bulamayacak.
O kadar temizsiniz yani.
Hayır değilim. Ozan bulamayacak kadar temiz. Buyurun.
Yalnız benim kuzenin başına gelen daha süper bir şey.
Ya bundan süper olamaz Zeliş ya.
Kocası meğer evliymiş.
Nasıl evliymiş? Ha şu geçen gün bahsettiğin kuzenin.
Hı, evet o. Yani bayağı evliymiş. Resmi nikahlı karısından iki çocuğu varmış. Sahte nikah kıymış kuzenime.
Ne? Nasıl? Yani nasıl yapabilmiş ki?
Bayağı yapmış işte. Avukatmış aslında. Müteahhitim diye kandırmış Yeşim ablayı. Hii! Yandın mı?
İyiyim.
Kuzenin anlamamış mı adamın evli olduğunu?
Hiç. 5 yıl sonra öğrenmiş.
Nereden kuzenin senin ya?
Ya teyzemin kızı ya. Yani ben teyzemi çok tanıyamadım. Çok küçükken ölmüş.
Peki çocuğu var mı bu adamdan?
Var var. Öykü diye 5 yaşında bir kızı var. Bir görsen Ozan çok seversin. Bıcır bıcır.
Elmas'la Oltan neden Güzide ile bir araya geldi? Ne çeviriyorlar?
Deponu buldular.
Depoyu mu?
Polisler yola çıktı. Depona baskına.
Allah kahretsin.
Siz şu tarafa, siz bu tarafa. Geri kalan benle gelsin. Kır kapıyı. Çabuk. Geç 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 geç. Girin.
Boş müdürüm. Nerede buranın düğmesi? Yakın ışıkları. Kimse yok. Çabuk ekiplere haber verin, etrafı sarsınlar. Boş. Burası tahliye edilmiş.
Yerde taze lastik izleri var müdürüm. Adamlar gideli çok olmamış.
Allah kahretsin. Biri operasyonu sızdırmış olmalı. Yürüyün gidiyoruz.
Kaçtı. Kaçtı.
Nasıl olur ya?
Demek ki polisin içinde iyi adam besliyor ha?
İnanamıyorum. İnanamıyorum ya.
Güzide teyze iyi akşamlar.
Tolga.
Tolgacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler oğlum. Sen nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş geldin Tolga.
Ben fazla kalmayacağım. Hani sadece size bir şey göstermem gerek. Onu gösterip gideceğim.
Hayrola?
Bilgisayar var mı?
Şurada var. Lütfen otursana Tolga.
Bana bugün şöyle bir şey geldi bu. Hani kimin gönderdiğini bilmiyorum ama içinde şöyle görüntüler var. Takayım.
Kötü bir şey mi?
Yok yok, kötü bir şey değil. Hani telaş yapmayın. İyi bir şey.
Şimdi Mesut Ozan'a bizimle alakalı haberi verdiğinde Ozan beni öldü biliyor ya. Değil mi? Ne olacak?
Aa.
Korkudan 3,5 atacak. Korkunca ne olacak?
Kaan mı?
Arayacak.
Evet.
Ara.
Yaşıyor.
Yaşıyor hakikaten ya.
Ne? Bu ne oğlum?
Babam. Babam Ozan kendini katil sansın istemiş ve bunu kullanmış. Ozan katil değil. Ozan kimseyi öldürmedi.
Eşim?
Hoş geldin aşkım.
Ne işin var senin burada?
Murat.
Ne işin var senin burada? Ne istiyorsun?
Seni istiyorum. Seni çok özledim. Sensiz yaşayamıyorum, nefes alamıyorum.
Neyin peşindesin gene Yeşim?
Murat seni istiyorum.
Yeşim.
Sen de beni istiyorsun. Hiç itiraz etme. Baş başa geçirdiğimiz o güzel geceleri, o mutlu saatlerimizi.
Yapma. Bak Yeşim onu.
Bu akşam konuşmak yok. Dertler yok, tasalar yok, problemler yok. Sadece sen ve ben varız. Eski güzel günlerimize ve gelecekteki daha güzel günlerimize. Hadi lütfen.
Bir duş alayım ben.
Hayır ya, hayır nereye sonra alırsın lütfen.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
İyi. Mutlulukla, huzurla, tertemiz öl sevgilim.